Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım, sınav provamıza. Ne diyor sorumuz? Türk devlet geleneğinde devlet hanedan ailesinin ortak malıdır anlayışı hakimdir. Buna uygun olarak birinci Göktürk Devleti'nde devletin doğusunu nokta nokta batısını ise nokta nokta idare etmiştir. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir diye sorduk. E, biliyorsunuz ki e, Türk devlet geleneğinde devlet hanedan ailesinin ortak malıydı ve ikili teşkilat uygulanıyordu. Ve birinci Göktürk Devleti'nde e, biliyorsunuz ki devletin doğusunu kim yönetiyordu? Bumin Kağan yönetiyordu. Bumin Kağan. Peki batısını kim yönetiyordu? Batısını ise İstemi Yabgu yönetiyordu. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde Tarkan adı verilen görevli aşağıdaki görevlerden hangisini yürütmektedir diye sorduk. Tarkan'ın e, görevi nedir? Ordu komutanıdır. Arkadaşlar ordu komutanıdır. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Askeri vali neydi? Tutuktu. Vergi tahsildarı Tudundu. Katip neydi? Bitikçiydi. Bitikçi arkadaşlar. Tercüman ise Tilmaç. Arkadaşlar dilden aklınıza gelsin. Tercüman da Tilmaç'tır. Burada cevabımız ordu komutanı oldu. Ordu komutanı Tarkan olarak geçiyor. Geldik üçüncü sorumuza. Yazı ve protokol hizmetlerinden sorumludur. Başında Münşi isimli görevli bulunur. Özellikleri verilen Divanı Saltanat üyesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, yazı ve protokol hizmetlerinden sorumlu olan Divanı Saltanat e, üyesi kimdir? Tabii ki de Divanı İnşa'dır. Arkadaşlar burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Başında da Münşi isimli ne var? Görevli mevcuttur. Bakın N Ş, N Ş. E, Arapça kelimelerde bu şekilde türetiliyor arkadaşlar. Buradan da aklınıza gelebilir. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki devletlerden hangisi bin iki yüz yetmiş yedi yılında Türkçeyi resmi dil ilan etmesi günümüzde dil bayramı olarak kutlanmaktadır? E, hangi devlette bu? Karamanoğulları. Biliyorsunuz ki Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçenin önemini ortaya koyan e, söz söylemişti. E, bu sözle birlikte Türkçeyi resmi dil ilan etti ve dil bayramı olarak da kutlanıyor günümüzde. Geldik beşinci sorumuza.
Yıldırım Beyazıt döneminde bin üç yüz doksan bir, doksan beş, doksan yedi ve bin dört yüz yıllarında kuşatılıp da alınamayan yer aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar Yıldırım Beyazıt zamanında dört kez İstanbul kuşatması olmuştur ve, ve, e, özellikle Doğu'da Timur tehlikesinin baş gö- göstermesi sebebiyle, e, son kuşatma ne yapılacaktır? Kaldırılmış olacaktır. Zaten bin dört yüz iki senesinde de Ankara Savaşı'nı yapıyoruz ve adeta direkten döndü Osmanlı Devleti, e, yıkılabilirdi. Geldik altıncı sorumuza. Osmanlı Devleti Tuna Nehri'nin öte yakasına aşağıdaki padişahların hangisi döneminde geçmiştir? Tuna Nehri'nin öte yakasına arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman döneminde, e, geçildi. Burada cevabımız Kanuni olmuş oldu. Geldik yedinci sorumuza. Osmanlı Devleti hükümdarlarının kullandıkları unvan veya mahlas eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım Osman Bey Fahrüddin unvanı kullandı, doğru. Orhan Bey İhtiyarüddin unvanı kullandı. birinci Murat Hüdavendigar, birinci Beyazıt Sultan İklimi Rum, hatırlayınız Niğbolu Savaşı'ndan sonra bu unvanı alıyordu. ikinci Mehmet ikinci kurucu değil, ikinci kurucu birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet. Fetret devrinden sonra e, Fetret devrinin sona erdirdiği için Osmanlı tarihinde ikinci kurucu olarak geçiyor Çelebi Mehmet yani birinci Mehmet. Geldik sekize. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılan yaklaşık dört yüz, dört yüz yıl kadar devletin idare merkezi olarak kullanılan Osmanlı Devleti'nin kalbi olarak nitelendirilen Yeni Saray olarak bilinen saray aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu sarayın adı nedir? Topkapı Sarayı'dır. Topkapı Sarayı yaklaşık dört yüz yıl kadar devletin idare merkezi olarak kullanılmıştır ve Osmanlı Devleti'nin kalbi olarak nitelendirilmiştir ve Yeni Saray'da deniyor bu saraya, Topkapı Sarayı'na. Geldik dokuza. Osmanlı Devleti'nde Birun'daki görevliler arasında hangisi yer almaz? Birun ne anlamına geliyordu? Dış, dış saray anlamına geliyor. E bakıldığı zaman Müneccimbaşılar, Şehremini, Çaşnigirbaşı, Çavuşbaşı bunlar Birun'daki görevlerdir ama muhtesip e, değildir. Arkadaşlar muhtesip günümüzdeki zabıta gibi düşünebilirsiniz. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik ona. Vezir, beylerbeyi, sancakbeyi gibi görevlilerin atama belgelerini düzenleyen, tımar kayıtlarını tutan kalem odası görevlisi hangisidir diye sorduk. Bu görevli arkadaşlar hangisidir? Tahvil diyoruz biz buna. Vezir, beylerbeyi, sancakbeyi, e, sancakbeyi gibi görevlerin atama belgelerini düzenliyor. Tımar kayıtlarını tutuyor bu tahvil kalem odası. on bire geldik.
Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasında Çehrin seferi yapılmış, sonucunda Rusya ile bir anlaşma imzalanmıştır. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan ilk anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? İlkler her zaman önemlidir. Rusya ile yapılan bu ilk anlaşmada Bahçesaray Anlaşması'dır. Bu anlaşmanın diğer adı Çehrin Anlaşması'dır arkadaşlar. Çehrin seferinden aklınıza gelsin. E, kendi adını alıyor burada. Bahçesaray Anlaşması cevabımız oldu. Geldik on ikiye. Osmanlı Devleti'nin Kırım Savaşı'na galip gelmesine rağmen Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz kıyılarında tersane ve donanma bulundurmayacaktı maddesiyle yenik devlet statüsünde gösterildiği konferans. Osmanlı arkadaşlar Kırım Savaşı'nı kazanıyor. Ama e, Avrupalı devletler Paris Konferansı'nda özellikle Osmanlı Devleti'ni ne yapıyor? Yenik devlet statüsünde gösteriyor. Hangi maddeyle? Bu maddeyle. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz kıyılarında tersane donanma bulundurmayacaktı. Ya ben ne anladım bu işten değil mi? Arkadaşlar savaşı kazanıyorsunuz, böyle bir madde var. İşte Avrupalı devletler kendi menfaatleri doğrultusunda e, ne yapıyor? E, anlaşmayı bu şekilde, maddeleri bu şekilde e, koymuş oluyor. Cevap Paris Konferansı oldu. bin sekiz yüz elli altı. Geldik on üçe. Aşağıdakilerden, e, aşağıdaki isimlerden hangisi Hürriyet önderi olarak tanımlanmıştır? Hürriyet önderi olarak tanımlanan e, Namık Kemal'dir arkadaşlar. Namık Kemal hem vatan şairidir hem hürriyet önderi olarak e, isimlendiriliyor. E, hürriyet önderini unutmayınız, Namık Kemal'i. on dörde geldik. Türk tarihindeki ilk basın şehidi kimdir arkadaşlar? Aşağıdaki isimlerden hangisidir diye sorduk. E, bu isim hangisidir? Hasan Tahsin değil, Hasan Fehmi Bey'dir arkadaşlar. Hasan Tahsin İzmir'in işgalinden sonra şehit oluyor. Hasan Fehmi ise Türk tarihindeki ilk basın şehididir. on beşe geldik. Aşağıdaki olaylardan hangisiyle Abide-i Hürriyet anıtı dikilmiştir? Bu soru bir gün çıkacak. Arkadaşlar bu soruyu bir gün ÖSYM soracak. Ee, bakalım ne zaman soracak. Ee, bakıldığı zaman Abide-i Hürriyet e, anıtı e, özellikle otuz bir Mart isyanının bastırılması sonucu İttihat Terakki tarafından dikilmiş bir anıttır. Abide-i Hürriyet anıtı. Cevabımız otuz bir Mart isyanının bastırılması sonucu oldu. Geldik on altıya. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle çalışana grev hakkı verilmiş ve ilk kez doğrudan toplu iş ilişkileri hakkında düzenlemeler yapılmıştır? E, bu birazcık detay gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar ÖSYM bazen ciddi anlamda zorlayabiliyor. Mesela ikinci Meşrutiyet döneminde aile hukuku ile ilgili bir soru sormuştu. Gerçekten çok zor yani. E, Ö A B T'lik bir soruydu. Ben de denemelerim içine, e, içerisine e, böyle üç dört adet öğretmenlik alan bilgi sınavı tarzında soru koyuyorum ki lisansa çıktığında arkadaşlar e, aa ben bunu Furkan Hoca'dan izlemiştim diyebilirsiniz diye böyle üç dört soru e, ne yapıyorum? Denememizin içine e, koymaya çalışıyorum. E, bunlar e, size kulak aşinalığı olsun arkadaşlar. E, bakıldığı zaman bu grev hakkı verilmesi ve ilk kez doğrudan toplu iş ilişkileri hakkında düzen, düzenlemeler yapılması Tatili Eşkal Kanunu'nda geçiyor. Cevabımız B şıkkı oldu. on yediye geldik. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a karşı diğer Balkan devletleri tarafından kurulan ittifaktan yararlanan Osmanlı Dev Osmanlı Devleti saldırıya geçerek yerlerden hangilerini düşman işgalinden kurtarmıştır? Osmanlı Devleti arkadaşlar e, saldırıya geçiyor. Edirne, Kırklareli ve Dimetoka'yı ne yaptı? Düşman işgalinden kurtarmış oldu. Cevabımız E şıkkı, hepsi olacak. on sekizdeyiz. Amerikan ticaret gemilerinin batırılması üzerine savaşa giren Amerika aşağıdaki ülkelerden hangisine savaş açmıştır? Amerika e, arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya savaş açıyor. Almanya Amerikan ticaret gemilerini batırıyor. Bunun üzerine Amerika ne yaptı? Almanya'ya savaş açmış oldu. Bakın bunu e, aslında K P S S kaynaklarının vermesi lazım. Önemli bir olay. E, mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Pearl Harbor'ı biliyoruz ama Birinci Dünya Savaşı'nda e, bu olayı kimse anlatmıyor. Anlatılması lazım aslında. Amerikan ticaret e, gemilerinin batırılması e, Almanya tarafından batırılıyor. Amerika'da savaşa dahil olmuş oluyor bu şekilde. Geldik on dokuza. Halide Edip, Ahmet Emin ve Refik Halit gibi Osmanlı aydınları tarafından kurulan, kuruluşun ancak Amerika mandasına girmekle mümkün olabileceğini savunan Milli Varlığa Düşman Cemiyet hangisidir? Arkadaşlar, ee, Halide Edip ilk başta neydi? Ee, mandacılığı savunuyordu. Halide Edip, Refik Halit Karay gibi isimler. E, Halide Edip sonradan dönüyor. E, mesela İsmet İnönü de e, mandacıydı arkadaşlar. Daha sonra döndü. E, bunlar e, Halide Edip Wilson prensipleri e, cemiyetini savunmuş oluyordu bu şekilde. Cevap B şıkkı oldu. Geldik yirmiye. Kazım Karabekir Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephede mücadele etmiştir? Bakın Mustafa Kemal'i biliyoruz. Cix diye kodlamıştık. Mustafa Kemal karizma bir adamdı. Cix diye kodlamıştık. Çanakkale, Kafkas, Suriye. Mustafa Kemal bu. Mustafa Kemal. Kazım Karabekir ise Çık diye kodluyoruz arkadaşlar. Çık. Kazım Karabekir ise çık diye kodluyoruz. Yani Çanakkale'de, Irak'ta, Kafkas'ta. Mustafa Kemal'in ortak olduğu Çanakkale Kafkas'tır. Ekstra mesela Suriye'de Mustafa Kemal, Irak'ta da Kazım Karabekir var. Aklınızda böyle kalsın. Cevabımız hepsi oldu. Geldik yirmi bire. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi, Meclisi ayaklanmalara karşı varlığını sürdürebilmek ve otoritesini sağlayabilmek için hangi kanunu çıkarmıştır? Hangi kanunu? Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarmıştır ayaklanmalara karşı varlığını sürdürebilmek adına. Geldik yirmi ikiye. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda hangi anlaşma anlaşmalar imzalanmıştır? Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda biliyorsunuz ki Rusya ile Moskova, Afganistan ile dostluk anlaşması imzalıyoruz. Ama Ankara Anlaşması'nı Fransa ile Sakarya Savaşı'nın sonucunda imzaladık. Burada cevap bir ve iki olmuş oldu. Geldik yirmi üçe. Milletler Cemiyeti Türkiye'yi yukarıdaki devletlerden hangilerinin önerileriyle davet etmiştir? İki tane devlet vardı. Kimdi bunlar? Yunanistan ve İspanya'nın davetiyle, önerileriyle ne olmuştur? Ee, Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılmıştır. Cevap bir ve iki oldu. Hollanda yok. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nin Türkiye etkileri arasında hangisi yoktur diye sorduk. Korumacı gümrük politikası uygulanıyor. Yerli malı kullanımı teşvik ediliyor bu dönemde. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuştur bu dönemde. Devletçilik ilkesi uygulamaya konulmuştur bu dönemde. Birinci beş yıllık sanayi, birinci beş yıllık kalkınma planı pardon. Birinci beş yıllık kalkınma planı kabul edilmiştir. Bu çok çok sonraları, sonraları arkadaşlar olacaktır. Cevap E şıkkı oldu. Geldik yirmi beşe. Bakalım sorumuza. Birleşmiş Milletler Teşkilatı ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Birleşmiş Milletler fikrini ilk ortaya atan kişi Farabi'dir arkadaşlar, bunu unutmayın. Birleşmiş Milletler kavramını kullanan ilk kişi ise Amerika Başkanı Roosevelt'tir. Atlantik Bildirisi ile temeli atılmıştır Birleşmiş Milletler'in. San Francisco Konferansı ile resmen kurulduğunu unutmayınız. Bakın önemli bilgiler. Bütün önemli bilgileri tek bir soruda ne yaptık? Birleştirdik. Bütün hepsini tek bir soruda görünüz diye. Potsdam Konferansı ile mihver devletlere savaş açan devletlerin Birleşmiş Milletler'e üye olabileceği ilan edilmiştir. Yanlış. E, Yalta olacak arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. yirmi altıdayız. on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin devletini kuran devlet adamı hangisidir? Bunu kuran arkadaşlar kimdir? Rauf Denktaş'tır. yetmiş beşte Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni ne yapmıştır? Kurmuştur Rauf Denktaş. Son sorumuzdayız.
Yumuşama döneminde Türkiye ve Amerika ilişkilerini olumsuz etkileyen gelişmeler arasında hangisi yoktur diye sorduk. Amerika'nın Türkiye'nin oluru olmadan Jüpiter füzelerini sökmesi ilişkileri olumsuz etkilemiştir. Kıbrıs meselesinde Amerika'nın Yunan yanlısı tutumu yine aynı şekilde. Amerika'nın Johnson mektubuyla Türkiye'yi Kıbrıs'a askeri müdahale konusunda uyarması. Türkiye Amerika'nın karşı çıkmasına rağmen yedi ilde Haşhaş ekimini yapması arkadaşlar. Bu dört e, olay ne yapmıştır? Türkiye ve Amerika ilişkilerini yumuşama döneminde olumsuz etkilemiştir. Ama Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi Soğuk Savaş döneminde e, tam tersi Amerika ile ilişkileri olumlu yönde etkilemiştir bu durum. Cevabımız E şıkkı oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte yine e, sınav provamızı yapmış olduk sizlerle. E, bazen arkadaşlar ara, araya dediğim gibi denemelerin arasına üç dört adet zor soru soruyorum. Yapacak bir şey yok. ÖSYM'de bu şekilde sorduğu için e, amacımız burada üç dört soruyu yakalamak. E, diğer sorular zaten yapılabilecek tarzda sorulardır. E, en azından bu denemelerimizde yirminin üstünü görüyorsanız gerçek sınavda emin olun yirminin üstünde yaparsınız. İnşallah Allah'ın izniyle bunları yapacaksınız diyelim. Ve videomuzu da sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki sınav provamıza görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın.